Hangi yoga pozu hangi burca iyi gelir? Koç burcunun zihinsel ateşi yüksek ve tepkiseldir. Balasana pozu bu enerjiyi sakinleştirir. Boğa burcu yemeğe ve konfora düşkündür. Setu Bandhasana pozu hareketle bu enerjiyi dengeler. İkizler burcu iletişimsel olarak çok aktiftir. İğne iplik pozu içe dönüş sağlayarak bunu dengeler. Yengeç burcu duygusal dalgalanmaları yoğun yaşar. Anahata Asana pozu kalbi açarak duygu akışını dengeler. Aslan burcu gösterişi ve yüksek egoyu çok sever. Navasana pozu aslanın egosunu dengeler. Başak burcu mükemmelliyetçi yapısıyla kendini çok hırpalar. Paschimottanasana pozu Başak'ın bu enerjisini dengeler. Terazi burcu empati alanında kendi dengesini çok kaybeder. Vrikshasana pozu bu dengeyi bulmasına yardımcı olur. Akrep burcu fazla içe dönük ve kontrolcüdür. Baddha Konasana pozu bu enerjileri dengeler. Yay burcu çok fazla dışa dönük ve değişkendir. Yüksek hamle pozu bu alanları dengeler. Oğlak burcu aşırı kuralcı ve fazla disiplinlidir. Oturarak yana esnemeler bu katılığı dengeler. Kova burcu bakış açısı sabit ve mesafelidir. Ardha Matsyendrasana pozu görüş açısını değiştirerek esnemesine yardımcı olur. Balık burcu hassas, kırılgan ve değişkendir. Matsyasana pozu özgüven ve zihinsel sakinlik alanında balık burcunu dengeler.